İnşallah vekil olduğumuzda da yine sivil toplum örgütleriyle ilişkide bulunarak Yalova'yı daha iyi yerlere getirmek için canla başla çalışacağız. Benim zaten bilen arkadaşlarımız bilir, hem odadaki yaşantım hem iş dünyasının içerisinde kendi işimle olsun, diğer arkadaşlarımla olan ilişkilerimde olsun öncelikle adaletli, eşit hizmet götürmek benim en büyük karakterik özelliğim bu. İnsanları hangi partiden olduğuna bakmadan, nereli olduğuna da bakmadan, Erzurum'dan gelmiş, Van'dan gelmiş, Trabzon'dan gelmiş hiç önemli değil. Hangi partiden olduğu da önemli değil. Yeter ki dürüst olsun, yeter ki işinde başarılı olsun, işini sevsin. Hem kendi işine katkıda bulunsun, hem de Yalova'ya katkıda bulunsun. Benim tek amacım bu. İnşallah bunu ticaret odasında başardığım gibi siyasi hayatta da başaracağım. Benim için Yalova'da hangi vekillerin kazanacağı önemli değil. Hangi vekilimiz çalışmaları sonucunda Yalova halkı onu tercih ederse biz onlarla hangi partinin vekili olduğuna bakmadan el ele birleşerek burada başarı sağlayacağımıza inanıyorum. Zaten benim çalışmalarım hep öyle. Ticaret odasında kurduğum gibi Yalova'da da akil insanların bir araya geldiği bir istişare kurulu kuracağım. En az üç ayda bir Yalova'nın sorunlarıyla ilgili veya Yalova'ya yapacağımız projelerle ilgili bu dostlarımızla, arkadaşlarımızla toplantı yaparak kararlar alacağız. Projelerimizi de ondan sonra uygulamaya koyacağız. Yoksa tek başımıza karar verip şunu Yalova'ya yapalım hiçbir zaman demeyeceğim. Benim yapıma uyan bir şey değil. Onun için ortak aklı harekete geçireceğiz. Bu anlamda da Yalova'ya başarıyı getireceğimize son derece inanıyorum.